Bütün kızlar bende var. Bende altın çok çok var. Elimde hep tozlar var. Var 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 var.
Bacılarım, kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir gözetleme videosuyla karşınızdayım. Ama han kanal olarak abi han kanala dönüştüm ve evleri gözetleyeceğim. Deli bir like bekliyorum. Önceki videoda 400 like'ı geçmişseniz bu videoya da 500 like bekliyorum. Hype puanlarınızı da basmayı unutmayın. Video fikirlerinizi de yorumlara bekliyorum. Kanala abone olmayan da zaten yani şimdi bir şey demeyeceğim, onu yorumlarda size cevap olarak söylerler. Dostlar şöyle serisinden bir evlere bakıyorum. No kaçtı hatırlamıyorum. Bak No 24. 24 mü 23 müydü lan? Çubuk Kraker diyor. Çubuk Kraker 2024. Burası mı? Dur bakayım. Burası mı? Burası mı? Evet burası. Burası burası burası. Burası. Tamam tamam tamam. Boyumu küçültüyorum hemen. Hemen boyumu küçülttüm arkadaşlar. Küçük. Han kanaldan devam edeceğiz. Elime hemen bir sepetli yastıklı bunları da alıyorum. Onları bir gözetleyeceğim. Rus Türk karışık İmam Necmi Süleyman Aktaşak gibi nickler bulunmakta oyunda. Garip garip isimler. Klasik Türk nickler arkadaşlar. Çok da şaşırmamak lazım. Şöyle hemen elime bir tane şundan aldım. Yastık şey nerede? Yatak nerede? Göremiyorum. Yatakta burada. Aha chatte ne yazıyor? Bu hoca ne zaman gelecek falan yazıyor. Arkadaşlar bir saniye. Şöyle nasıl yapıyorduk onu? Heh, hurt. Hurt yaptım. Neyse bekleyeceğiz artık diyor. Oğlum neyi bekleyeceğiniz? Chat'e ne yazmış? Bu hoca ne zaman gelecek yazmış. Ne hocası oğlum? Aha yukarıda biri yatıyor lan. Gördünüz mü? Bak burada bir tane kız var. Anime kızına benziyor. Anime kızına benziyor. Aa bunlar RP yapıyor galiba arkadaşlar. Alo diyor. Telefonla birini aradı. Dur. Telefonla birini aradı. Aa İmam Necmi de alo diyor. Ha bunlar arkadaş o zaman dostlar. Ben niye bu kadar yavaş gidiyorum ya? Heh tamam düzeldi. Çimende galiba yavaş gidiyorum. Ne zaman geliyorsunuz diyor. Ama ben adamı göremiyorum tabii ki.
Bitti mi? İşe mi gidiyorsunuz? Bana ne amına koyayım?
Allah Allah. Yoldayım ya, evi bulamadım diyor. No 23 diyor. No 23'e gel diyor. No 23 23'teyiz, mahallenin yukarısında değil mi diyor. Ben size chat'i zoomlarım arkadaşlar. Oradan okursunuz. Sıkıntı yok. Kadın da dedi ben Elif'e bakıp gidiyorum. O zaman üst kata bakacak. Aha. Aha üst kat. Yazıyı göremiyorum ama. Aha görüyorum. Allah. Elif iyi misin diyor. Göremiyoruz arkadaşlar. Zar zor görüyoruz. Aha imam geldi arkadaşlar.
<laughs> İmama bak. <laughs> İmam çok iyi olmamış mı? Walter White'a sakal falan takmışlar. Çok iyi olmuş. Hoş geldin buyurun falan filan diyor. Tövbe çarpılıyor diyor. Ne olacak şimdi? Bunlar üst kata mı çıkacak? Dur bakayım. Şu hörtten çık abi. Şu hörtten çık, bunların evine gireceğim ben. Yukarıda kızım diyor. Aynen bak. Yukarı çıkıyorlar. Yukarı çıkıyorlar. Aha kapıyı açık unuttu. Enayi. Kapıyı açık unuttu, hemen şey yapayım ben. Allah gözükme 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 gözükme. La oğlum karı gelme ya. <laughs> Karı yani gelme. Bakacağım. Tövbe Allahu Ekber uzaklaşın falan diyor. Oğlum ne oluyor ne oluyor? Direkt mevzuya girdiler. Kızım iyi misin diyor. La oğlum karı yani git. Hikayeyi izleyemiyorum. Size de sekmesin uzaklaş diyor. Oğlum ne oluyor? Olay ne şu an? <laughs> Kızım iyi misin diyor. Ne oluyor şu anda? Oğlum kız nerede? Kız yok. Ben kızı göremiyorum. Aa, kız kucağına aldı. Ne oluyor? Nereye gidiyor bunlar? Alt kata mı iniyor? <laughs> Saksıyım ben arkadaşlar. Saksıyım şu anda. Şşş, sesi çıkarma. Sesi çıkarma. Oğlum ben nereye geçeceğim? Burada saklanma yeri yok ki. Oyunda saklanma yeri yok. Bu evde saklanma yeri yok. Ne yapacağım ben? Ulan çok dandik bir evi bulduk ya. Otur kızım falan filan diyor da şu mutfakta bir yere girebilir miyiz diye bakacağım. Giremeyiz büyük bir ihtimal. Ya ne yapacağım ben ya? Çok yanlış yerde kaldık. <laughs> Oğlum Arapça bir şeyler yazıyor, bu ne? Kız bayıldı yazıyor. Kız bayıldı yazıyor. Amin abi. <laughs> Allahu Ekber yazıyor. Oğlum ne oluyor? Ronaldo mu? Ne alaka oğlum Ronaldo? Amin diyor. Oğlum lan her şey amin diyor. Oğlum kıza ne oldu? Kız etrafta koşuyor. Kız delirdi arkadaşlar. Kız delirdi, yukarı kaçıyor. Abi benim de pozisyon bulmam lazım. Aa ışıklar gidip geliyor. Oha ne oluyor? Cinli kız. Cinlenmiş kız. Cinlenmiş kız. Oğlum ne oluyor? <laughs> Allahu Ekber diyor. <laughs> Bu hoca kesin dolandırıcı bu arada ya. Dua da bilmiyor. <laughs> Allah Ekber Ronaldo diyor. Tövbe estağfurullah ya. Abi bu böyle olmayacak. Han kanalla biraz devam ettik. Görünmez diye girmem lazım. Ben yakın çekim istiyorum şu anda. Ben şu an yakın çekimde gideceğim. Dur. Heh dur. Ha, yukarı çıkıyorlar. Çık yukarı. Çık yukarı. Tamam. Ben hikayenin içine girmem gerekiyor. Yine Han kanalla devam edeceğiz. Rahat olun. Aşağı alt kattan gözüküyoruz bu arada. O yüzden alt kata dikkat etmemiz lazım. Allah. Heh. Burada saklanabileceğim bir yer var mı? Aha buraya saklansam görür müyüm? Yok abi buradan da göremem ki. Dolap molap bir şey de yok. Vallahi göremiyoruz. Neyse yapacak bir şey yok. Şu görünmez halimizde bir şöyle yatağın oraya doğru gidelim. Heh. Oy çok iyi değil mi şu an?
Aşırı iyi bir sahne şu an. Cin girdi kıza diyor.
Siktir lan.
Oha oğlum. <laughs> Kutsal damacana. Ver hocam kutsal suyu. Ver hocam <laughs> kutsal suyu. Ama şeyde yok galiba. Müslümanlıkta kutsal su yok. Cin mi? Eyvah. İç iç. Ne veriyorsunuz oğlum kıza? Kızın gözleri şey olmuş. Aa, ilaç veriyor kıza. Okey. O ilaçla cin mi çıkar? Bu nasıl cinci hoca? Gözlerine baksana diyor. Bakayım gözünde ne var ki? Oğlum bunun gözlerine ne olmuş? Yamulmuş gözleri. Sahtesin, seni öldürecekler diyor. Ne Allahu Ekber. <laughs> Hoca bir tek Allahu Ekber'i biliyor ya. Bir saniye. Allah, çok büyük olduk. <laughs> Selamun aleyküm. <laughs> Bu kim diyor, ben yokum. Ben yokum. <laughs> Ben yokum. Ben aslında yokum. Bunu da cin falan sansın arkadaşlar. Geldim gittim he. Sıkıntı yok, geldim gittim. Bir şey yok. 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 Sen mi çağırdın? <laughs> Evi 10 kanal cin geldi diye. <laughs> İfşa olduk arkadaşlar, bir saniye. Evi cinler bastı diyor. Dur aha bak burası güzel şu an. Burası güzel. Ya burada bizi görmezler. Burada bizi görmezler. Şöyle kapının birazcık ucunda duracağım. Ha. Çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Dur. Şöyle kapının kenarında bekleyeceğim. Beni görmezler burada. Beni burada fark etmezler. Ya yine karı gördü. <laughs> Karı yine gördü beni ya. Karı git. Karı git. 23'ün o 23. Allah Allah, işimi zorlaştırmayın ya. Tedavi ediyorlar kızı dümenden. Ya bak yine gitmemiş ki bunlar. Bir saniye arkadaşlar. Banlanmamam lazım. Hikayeyi izlemem lazım. Hikayenin bozulmaması lazım bir yandan. Bak şuradaki odadalar değil mi? Şu odaya benim bir giriş yapmam lazım. Bir saniye. Hemen bir boyutumuzu büyütelim. Bir saniye. Kızım iyi misin kızım falan diyor da. Ya dur oğlum dur, geleceğim. RP'yi kaçırmak istemiyorum. En heyecanlı yeri şu an. Siccin yasaklanan sahne, dur. Aha aha çıktım. Şuradan izleyebilir miyim? Aha dua falan okuyor, dur. Vallahi izliyorum arkadaşlar. Kış kış cinler kış kış. <laughs> Yallah cinler yallah. Hocam o sanki başka bir şeydi. Şarkı gibi bir şey. Şarkı gibi bir şeydi sanki o. <laughs> Hocam sanki çok bir işe yaramadı. İyi misin diyor hala. Ne oluyor lan? Ne oluyor? İmamı dövecek. İmamı
Saatiniz bitti mi? İşe mi gidiyorsunuz? Bana ne amına koyayım?
öldürecek. Anası babası da izliyor kapıda. İmamı öldürecek. Oğlum dur. En heyecanlı yerinde. <laughs> En heyecanlı yerinde gitmesin. Ya <laughs> oğlumun hocası bir bakma da.
İzleyeyim dur. Heh, tamam dur. Görebiliyoruz. Yazışmaları görmem lazım. Hoca diyor. Ne hoca? Sansür yedi. <laughs> Hoca ne yaptın amına koyayım diyor. <laughs> Oğlum biz korku şeyi diye geldik buraya. Sen nasıl hocasın falan filan diyorlar. Arkadaşlar bir saniye yukarı çıkmam lazım yine. Çıkamıyorum. Ya oğlum çıksana hankalal gücü. Heh geldim. Yazıları göremiyorum. Oğlum ne oluyor? Eline balta almış kız. Eline balta almış. Oğlum ne yapıyorsunuz? Hocayı niye tarıyorsunuz? Hocayı tarıyorlar. <laughs> Oğlum hocayı tarıyorlar. Ayda o hocayı öldürdüler. Ne? What the? Oğlum ne oluyor? Öldü diyor bir de. Kral taradın adamı, o yüzden <laughs> olabilir mi? Aa, psikopat lan bu aile. Manyak lan bu aile. Deli ruh hastası bunlar. Aa bak bahçeye getirdi. Bak bak bahçeye getirdi hocayı. Dolandırıcı diye hocayı şey yaptılar. Gömeceğim bahçeye diyor. Ateşe at ateşe diyor. Ne olur ablam bırak beni ablam diyor. <laughs> Oğlum ateşe attılar. Paramdayım. Oğlum yanıyorsun şu an. Gömeceğim bahçeye diyor. What the hell? Oğlum siz nasıl bir psikopatsınız? Adamı yaktılar. Şaka mı bu? Şaka mı? Kız ne yapıyor bu sırada? Kız da odada bekliyor. Peki kurtarın diyor. Oğlum sen öl, öl artık. <laughs> Beni kurtarın. Adam ölmüyor. Adamın 9 canı var. Öl artık diyor. Ölmedi. Adam iman power sayesinde yaşıyor arkadaşlar. Bir türlü ölmedi bak. Yatarken bile çalım atıyor adam. Aa kız geldi. Baltayla geldi kız. Oğlum bunlar nasıl psikopat aile? Hepsi mi cinli bunların? Hepsi mi cinli lan bunların? Aa kızın suratına ne olmuş? Kafasını kes. Ne? Oğlum ne yapıyor? <laughs> Gülüyor karı. Karı da gülüyor. Kafayı yemişsiniz diyor. Oğlum bu imam ölmeyecek mi? Bu imam ölmeyecek mi artık? Uzuvlarını kesti adamın. Aa oğlum bütün aile mi cinli acaba? Tiplere bak. İnanılmaz. Sıra sizde diyor. Ulan daha ne yapacaksınız adama? Adamı taradınız. Ateşe attınız. Baltayla kestiniz. <laughs> Daha ne yapacaksınız? Bak tövbe adama <laughs> tövbe ya. Neyse. Artık adamı gömsünler yani. Adam öl bari huzurlu ölsün anasını satayım. Öldürdünüz. Öldürdünüz bari huzurlu ölsün. Konuşamadım. Oğlum babana niye saldırıyorsun kız? Babasına da saldırıyor. Babasını da baltayla dövüyor. Bunlar kafayı yemiş arkadaşlar. Bunlar kafayı sıyırmış. Gelin gömelim diyor. Yazıları göremiyorum ki. Çok uzaktalar şu anda. Şöyle şuraya merdiven koydum. Heh, abi yazıları göremiyorum. Sana da sıra gelecek diyor. Oğlum eve biri daha girdi. Eve biri daha girdi. Aa kocası da ölmüş. Kocam gitti ama. Sana da sıra gelecek diyor. Oğlum psikopat mı bunlar? Evde de biri var. Eve de biri girdi. Aha bu kim? Bu kim? Yok oldu. <laughs> Oğlum hoca yine ayağa kalktı. Ne oluyor? Hoca bir çık git Hayatımızdan hoca. Hoca bir çık git. Ölmüyor adam. Say my name. <laughs> Müslim Walter White.
Bütün kızlar bende var. Bende altın çok çok var. Elimde hep tozlar.